Evet arkadaşlarım, çok değerli takipçilerim. Ben yine bugün Muhsin Usta Balıkesir'den, Balıkesir'in Altıeylül'e bağlı Sıvatpınar Köyü'nün mevkisinde ceviz aşısı yapıyoruz. Kabuk altı kalem aşısı arkadaşlar. Bakın Muhsin Usta'dan kabuk altı kalem aşı çalışmalarından videolar. Evet, bizim aşı, aşı yapış tekniğimiz bu şekilde arkadaşlar. Kabuk altı kalem aşısı. Bıçaklarınız gayet keskin olacak. Aşıda düzgün başarı sağlamanız için kepekli olmayacak aşı, yaptığınız yerler, aşılar. Evet. Bak, bakın arkadaşlar bak. Hafif buradan sıralıyoruz. Hafif, çok hafif. Kenar açılacak şekilde. Bak. Çizgi. Buradan da yine aynı şekilde çizgi alıyoruz. Hafif bir şekilde. Detaylı anlatıyoruz. Özellikle arkadaşlar da faydalansın diyerekten. Bu aşımız olmuştur şimdi arkadaşlar. Bakın ölçü alacağım. Bak bu ölçü çizgisi ilk çizgimiz. Aşımızı koyduk. Ve bir daha buradan çizgi alıyoruz. Ölçü olarak. Tamam, şimdi bunu ıspartula ile kazıyıp buraya kalemimizi oturtacağız arkadaşlar. Bakın. Bunun altından hafif bir sır alıyoruz. Bazıları diyor ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Hafif bir sır alıyoruz buradan. Bu kalemimizi buraya oturtuyoruz. Sapasağlam bak. Çivili gibidir aşısı da. Ölçüyü düzgün aldın mı sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Bunun bir de karşısına yapıyoruz aynı şekilde. Aynı şekilde karşısına yapıyoruz. Ve bağlayacağız ondan sonra. Arkadan gelen torba yapan kardeşim Yaşar Bey de torbalayıp aşımızı bitirecek arkadan. Sonucu U. Su tutu sürüp işimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlarım. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz mümkün mertebe. Herkese faydalı olmak için. Arkadaşlar cevizlerde şimdi bak su yok, hava da güzel. Her yerde olmuyor bu bakın arkadaşlar. Yöresine göre havasının uygun olduğu yerlerde yapılabilir. Tüplü aşı şimdi şu an. İkinci ayın yirmi ikisi. Bir tek su yok ağacımızda bakın arkadaşlar. İyi takipler. Bunu torbaladıktan sonra kardeşim tüp üstüne su sürüp işimiz bitmiş olacak. Hayırlı işler.